Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu ala Resulil Emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme barik lena fi şamina ve yemenina. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Kıymetli kardeşlerim, biz bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dua etmiş olduğu, bizlere mübarek kıl buyurduğu, bereketli kıl buyurduğu Şam diyarından sizlere sesleniyoruz. Burası Şam'ın Doğu Guta dediğimiz malum 6 sene muhasara altında kalmış. Sadece Beşar Esed'in kullanmış olduğu sarin gazından dolayı 1700 tane çocuğun şehit edildiği ve bunların imkansızlıklardan dolayı üst üste maalesef de defnedildiği bir yer. Buradan insanlar Suriye'nin diğer illerinden Şam'a girmek istedikleri yol üzerinden tutulup ellerindeki bütün malları, paraları alınıp, araçları alınıp ondan sonra katledildiği yer. İnsanların açlıktan öldüğü korkunç bir yer. Allah selamet versin. Şu an şu manzaraları görüyorsunuz kıymetli Müslümanlar. Bu manzaraların bizim konuştuklarımızda çok şeyi ifade ettiğini söylemek istiyorum. Biz inşallah Allah nasip ederse bu kardeşlerimizin yanında olacağız. Maddi ve manevi inşallah bu kardeşlerimize devam edeceğiz. Çünkü bizim kardeşliğimiz bir günlük iki gün değil, kıyamete kadar devam edecek inşallah.